Maalesef başında da ifade etmeye çalıştığım gibi belediyecilik faaliyetinin dışında her işle ilgili bir paylaşım var. Belediyecilik faaliyetinin dışında bir siyaset arzusu olduğu için bu dönemki belediye başkanlarının bulundukları yerlerdeki vazifelerden öte başka umutları, başka hayalleri olduğu için genellikle biz yaptıkları işlerin paylaşımlarında siyasi içerikler kullanmaya çalışıp sisliyorlar bazı şeyleri. Mesela Büyükşehir Belediyesi bu yılbaşı itibariyle ulaşıma zam yaptı. 3.25 olan bir binişlik ulaşım ücreti 4,5'a çıktı. Şimdi bu bir ulaşım zammıdır, değil mi? Ama bunu öyle bir sundu ki bütün billboardları donatıp, bütün alanları, reklam alanlarını işgal edip, bütün alanlarda aslında bu 6,5'a çıkıyordu bunun maliyeti. Çünkü işte girdileri arttı. Fakat biz 4,5 yapıyoruz diye 4,5'a çıkardığı, zam yaptığı işi sanki indirim yapıyormuş gibi o zam yapmasının gerekleriyle ilgili de başka yerlere suçlar atfederek bir kampanya başlattı böyle bir billboardlarda. Ya şimdi 3.25'ten 4,5'a çıkmış. 6,5'a çıkıyordu da 4,5'a indi diye bir satış nedir? Peki biz bunu nereden bileceğiz? O zaman siz billboardlara yazsaydınız ya aslında 10 liraya çıkıyordu da biz 8 liraya indirdik diye biz yine indirim mi kabul edecektik bunu? Bu akıl alır bir şey değil ama müthiş bir sistemeyle yapıyorlar. Aslında kendi zamlarını sunarken bile başka alanları yıpratma gayretleri var. Çünkü diyorum ya, hizmetten öte siyaset niyetleri var. Ama bu arada anlatmaları gereken, izah etmeleri gereken, vatandaşa ifade etmeleri gereken konulardan da hiç bahsetmiyorlar. Gerçekte yaptıkları zamlardan, örtülü zamlar getiriyorlar. Mesela Ankara'da bu Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi bu yılbaşı itibariyle süreci değiştirmeden önce geçmişten gelen bir şey vardı. Aktarma ücretleri alınmıyordu, ücretsizdi. Neden? Metro hatları belli alanlarla kısıtlı. Ankara'yı bilenler bilir. İşte Çayyolu metrosu var. Etimesgut'un, Sincan'ın bazı mahallelerine metro gitmediği için aktarma hizmetiyle bu insanlar da metrodan faydalanıyorlar. Bugüne kadar bu aktarma hizmeti ücretsizdi. Bu Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi, Mansur Yavaş yönetimi bu yılbaşı itibariyle yaptığı zamla, örtülü zamla bu aktarma ücretini kaldırdı. Ama bunu kimseye duyurmadı. Kimseye duyurmadığı işin maliyetini müsaade ederseniz hemen anlatayım. Şimdi Sincan'da oturan bir vatandaş, nüfusunda yoğun olduğu bir yerdir. 600-700 bin lira varan bir nüfus vardır. Otobüse biniyor. Tek binişlik kartını basıyor. Daha önceden bu kartını 3.25 liraya basıyordu. Geliyordu Ümitköy metrosuna. Ümitköy metrosundan da hiçbir ekstra ücret ödemeden gideceği yere gidiyordu. Şimdi 4,5 liraya önce otobüse biniyor zamlanmış fiyatıyla, ama Büyükşehir'e sorarsanız indirim yapılmış fiyatıyla. Zamlanmış fiyatıyla 4,5 liraya bu otobüse biniyor. Ondan sonra geliyor Ümitköy metrosuna. Geliyor, bir basışta daha 2.25 daha para ödüyor aktarma ücretinin bir. Buradan MTA durağına gidiyor. Gidecek Söğütözü'ne gidecek, Cumhurbaşkanlığına gidecek, oradaki konutlarda çalışacak, belki de evlerde çalışıyor, iş yerlerde çalışıyor, ofislerin yoğun olduğu alan Beştepe'de çalışacak. Gidiyor MTA durağında iniyor. Tekrar bir otobüsle aktarmak yapmak zorunda kalıyor. Bir 2.25 daha ödüyor. Bakın bu Cumhuriyet Halk Partisi Mansur Yavaş'ın yönetimi gelmeden önce bu vatandaş buraya 3.25'e gidiyordu. Şu an ise 9 liraya gidiyor. Bir de geliyor bu insan eve, akşam ettim size 18 lira. Daha önce 7 liraya olan hizmet 18 lira oldu. Şimdi öbür tarafta zammınızı gölgeliyorsunuz, indirim yapmış gibi buraya gelmişsiniz. Asıl yaptığınız zammı ise hiç ifade etmiyorsunuz. Oysa ki aynı belediye başkanının seçimlerden önce bir ifadesi var. Özellikle de çalışan kesimle ilgili diyor ki onların çalışması için otobüs ücretlerini halk otobüsü olsun, minibüs olsun biz karşılayacağız diyor. Gidişi gelişi hesap ettiğiniz zaman aldığı asgari ücretin %30'u %40'ı zaten ulaşıma gidiyor diyor. Biz en azından ücretini biz ödemek suretiyle buradaki halk otobüsleri ve minibüsleri asla zarar etmeyecek şekilde bunu formülize edeceğiz diyor. Bırakın, sözüm ona bir halden anlıyorsunuz ya, bırakın bunu yapmayı, siz zaten mevcutta olan daha önceki yönetimin indirim olarak uyguladığı, insanlara maliyet binmesin diye uyguladığı şeyi zamlandırıyorsunuz, ücrete tabi tutuyorsunuz. Bu mudur yani halkçılık? Bu mudur yani vatandaş lehinde bir belediyecilik? Bu mudur sizin hizmet anlayışınız? Bu örtülü zammı da biz duyurduk. Özellikle de beyan ettik, bunu yapmayın, vatandaşı kandırmayın, vatandaşın cebinden böyle bir maliyeti çıkarmakta ısrarcı olmayın diye hala da geri adım atmadılar. Vatandaş her gün bu sıkıntıyı, bu çileyi